Beraber kayıyoruz. Nilda ile ben ikimiz ve bebek kayıyoruz, kayıyoruz.
Baba, ben de ben.
Ay.
Baba, ben de ben.
Ay ay. Kayıyoruz. Ay ay ay.
Sen orada kaldın.
Ay. Ben burada kaldım kız. Kız çıkamıyorum kız. Kız kız. Ay çıktım.
Altay teyzem. O nerede? Nerede gidelim?
Ne yapalım? Öbürüne mi gidelim? Tamam hadi gidelim. Bize elektrik mi çarptı? Çatır çutur çutur çutur.
Evet.
<laughs> Elektrik çarptı değil mi?
Evet. Evet.
Evet.
Burada.
O tarafa mı gidelim bu sefer?
Ama oraya binmiştik. Ama, ama oraya gidilmiştik.
Evet.
Oraya binmiştik.
Evet kızım.
Anne oradan bir şey arıyor.
Mısır mı istiyorsun?
Ay istemiyor.
Bak mısır var orada. İstersen alabiliriz.
Bakın ölmeyeceğim.
Yemeyecek mi şimdi?
Evet.
Peki sallamak ister misin?
Ay.
Ne yapmak istersin? Bak abla sallanıyormuş.
Evet.
Hadi sen de salla.
Ben orada kalıyorum.
Tamam hadi oraya gidelim o zaman.
Baba ben de yiyeceğim.
Kayacak mısın? Dikkat et. Hadi çık kızım.
Hayır Yaz gelir misin? Arabanı vurdum. Yaz gel.
Ay.
Hayır o bizim değil kızım.
Nilda çıkıyormuş. Hangisinden kayacaksın? Maviden mi turuncudan mı? Dur bekle, babaya bekle. Buradan kayacaksın. Hadi bakalım. Bir. İki. Ben seni tutacağım. Hadi gel. İki buçuk. Üç. Hadi gel. Efendim? Anlamadım. Ay bebek. Düşüyordu. Tuttum bebeğini. Hadi al kucağına al bebeği. Kucağa kız.
Dede.
Gel korkma gel.
Haydi.
Gel.
Evet anne.
Bebeği mi sallayacaksın?
Gel hadi. Gel merdivenden çıkacaksın oradan değil. Hayır. No no.
Oradan gel. Evet.
Ne dedi?
Tamam.
Evet, kesinlikle.
Hadi o zaman.
Baba. Baba. Baba.
Efendim?
Baba.
Mısır mı istiyorsun?
Ha. Orada.
İstersen biraz oyun, ondan sonra alalım. Oynadıktan sonra alalım. Olur mu?
Al baba.
Şimdi mi alayım? Alayım mı? Alayım mı? Tamam gel o zaman. Bekle gel. Abisi mısır verir misin? Aa, bebeği düşürdü. Bebeği düştü Nilda'nın. Nilda ne alıyormuş? Ne alıyormuş Nilda? Ne yiyecekmiş? Ne yiyeceksin kızım? Mısır mı yiyeceksin? Onları bırak kızım, onlar bizim değil. Hadi mısırın geliyor, gel. Gel bak mısırın geldi. Eyvallah. Gel bir yerde oturalım, yiyelim. Gel şurada oturalım. Evet otur orada. Burada otur hadi, rahat rahat ye.
Aferin.
Gel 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 gel. Gel. Hangi? Burada mı oturacaksın? Al o zaman mısırın yanına. Bebeği yanına kat. Mısırı da al. Hadi yavaş yavaş ye bakalım.
Sen de de.
Ben de buradayım.
Baba sen de de otur.
Ben de mi oturayım?
Evet.
Tamam. Ben de oturdum.
Sen
Dökme dökme, üstüne döküyorsun bak. Dökersin öyle. Hadi yavaş yavaş ye. Nilda mısır mı yiyormuş?
Baba kime diyene doğru. Baba.
Ama sen bun- bunları izleyeceksin kızım.
Öyle istemeyeceğim.
Evde de izleyeceksin, büyüyünce de izleyeceksin.
Hayır.
Diyeceksin ki ya ben babamla neler yapmışım ya.
Yok.
Ben babamla neler yapmışım ya diyeceksin.
Yok.
Vay benim babam diyeceksin kızım.
Hayır.
Hayır mı?
Hayır.
Allah'ım seni korusun.
Acısın sana doğru.
Tamam. Hadi bay bay yap o zaman kameraya. Görüşürüz babacığım de.
Görüşürüz babacığım.
Seni çok seviyorum de.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet ol.
Kendine iyi bak.
Hadi bak.
Seni kokulu kokulu öpüyorum.
Seni kır.
Böyle.
Kokulu kokulu öpsene beni bir. Nasılmış bakalım bakalım hadi. Buradan buradan bak. Oh bir daha. Oh.
Baba çıkın.
Hoppa.